Merhabalar. Burada anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Şimdi günlük olarak ne olmuş? BIST 100 0.73 düşmüş. Düşmüş. Her gün düşen bir borsa yapmışlar. Bakalım BIST 100'e. BIST 100'e bakmadan diğer yurt dışına bakalım. 0.79'da bu tepki gelmiş, buradan yeşil yakmış. Tamam. Dow Jones. DAX'a bakalım. Herhalde bu DAX'la beraber düşmüş. Dönememiş. Amerika bugün şöyle baksak bir günlükte herhalde o da düştü. Ona ne oldu? Otomatiğe alalım. O da düşüp yükseldi herhalde. Günlük bakalım. Bilmiyorum, o yükselmiş gibi. Yani bilmiyorum ne olduğunu. Neyse, yıllığa geçelim. Sonuçta Amerika pozitif. Pozitif, pozitif, pozitif. Bu da pozitif. Bir şey yok yurt dışında. Buradaki emtialara bakalım. Şu yükseliyor. Neyse. Yani bir anormal bir durum yok. Gaz yükseliyor. Petrol yükseliyor falan filan filan. VIX düşüyor. Yani niye bizim borsamız yine eksi? Yani eksi de hadi dün eksiydi. Şöyle yaptık mı? Bir yıllık bakalım. Yakınlaşalım. Bu eksi, bu eksi, bu eksi, bu eksi. 4 gün eksi. Yarın cuma bir daha eksi. Yani eksi mi? Yani olabilir. Evet, aşağı yönlü zaten eksiye gidebilir. Çok önemli değil yani. Dikkat edilirse bu eksiler akşamüstü akşam kapanmasına doğru geliyor. Çok güzel oyun oynuyorlar. Geçelim. Yani geçelim buraya, geçelim. Bizim önemli olan hisseler ne oldu? Takip ettiğimiz hisselerden öyle şu Kortsa zaten aldı başını gitti. Şu yataydayken almak gerekiyordu. Tatkı da hareketlendi. Neyse, bugün hareketlendi daha. Neyse, çok önemli değil. Bizim elimizde tuttuklarımız ne oldu? Hani bu eksi 1'e yakın yaptı borsa. Biz zarar mı yaptık? O önemli. Yani diğer takip ettiklerimiz zarar kar yapsa da çok önemli değil. Bizimkiler zarar yaparsa sıkıntı. Kardemir'de sıkıntı büyüyor. Düştükçe düşüyor. Düşsün bakalım. ARD yazılımda 0. Vestel beyaz eşya pozitif. Yani bu Vestel beyaz eşyada bizim 7 tane hisse kadar yoğunluk var. Yani diğerleri negatif olsa da bu kendi başına yükler. Vestel'de, Vestel beyaz eşyada yani 10 birimlik hisse. Öyle düşünün. 10 hisselik hisse. Burada kaç tane hissemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 diyelim. Bunların ikisi 10 birim ediyor. Geri kalanların hepsi hemen hemen 15 eder. 3 aşağı 5 yukarı tabii.
E Plus, Türkiye Sigorta negatif, kötü. Güler pozitif, Kozal negatif. Yani bu Kozal yani gangster kağıt. 150'lere kadar çıkmış, sonra düşüyor. Düşsün bakalım. Yani düşecek. Yani borsa düşerse bunlar da düşer. Düşecek yani. Gedik negatif, Deva negatif, Karton negatif. Yani genelde yani negatifler var, pozitifler de var. Yani zarar mı kar mı artık belli değil yani. Çok önemli değil. Düşebilir. Zaten yani bizim zararımız %10'un üzerine çıkınca ekleme yaparız. Yani diyelim Kardemir'den %5 zararımız var. %10'a kadar düşsün. Zaten düşmesini istiyorum yani işin açıkçası. Daha çok. Tekrar ekleme yapacağız. Korkumuz yok. Hani niye korkumuz yok? Biz yüze baktığımız zaman burada yani düşse de bugün zaten satışa geçmiş. Yani bugün satış diyor. Bundan sonra düşeceğim diyor da. Desin bakalım nereye kadar düşürecekler. Bence hani düşmez. Yani düşer. Yani kalıcı olarak düşmez. Nedeni de şu. Buralarda hep 250 günlük ortalamada hep tepki vermiştir. Burada 250 günlük ortalamanın tepkisine baktığımızda 1308. Şimdi buradaki 250 günlük ortalamaya var 1372. Demek ki artık ortalama bu BIST'i yukarı yukarı itecek. Yani bu buradan hep tepki aldığına göre bu BIST olması gerektiğinin daha üstüne çıkması gerekiyor. Dolayısıyla bu buraya yaklaştıkça daha büyük yukarı sıçrama potansiyeli kazanıyor. Yani buradan buraya kaç kayıp var? Diyelim bugün burada tam buraya kadar kaç kaybederiz? %3.7, hiçbir şey kalmamış. Yani birkaç kere daha düşse buralar zaten destek olacak. Hani dediğim gibi aynen olacak. Bu hisselerde %5, %10, yani %5 civarı daha düşerse hisseler desteğe gelmiş olacak. Oradan bir eklemeye daha izin verir. Ondan sonra yukarı döner. Yani burada korkup satılmazsa yani hisseler, bütün dünyada bir korku hakim olmazsa, global bir şey olmazsa bizimkilerin buraya gelip buradan yukarı, zaten burada bir korku yok. Korku olsa burada kırmızı yakar. Bir korku yok. Endişe olabilir. Küçük endişeler de yani o siyasi kaynak, hani virüs kaynaklı bir korku yok yani onu fiyatlamış işin açıkçası. Bu faiz kararı kaynaklı bir endişe var. O da hani bir satıcılı, çok ciddi bir şey gözükmüyor ortamda. Yani şuraya gelirse, yani düşerse alım fırsatı oluyor. Yani şuralara gelirse ekleme fırsatları yani.
Maliyet düşürme fırsatı. Zaten bizim hisselerin birçoğu ekside. Yani eksi 1, eksi 2, eksi 3, %3'lerde, %4'lerde. Nadiren de %5, %6'larda zararımız var. Ama yine aynı şekilde bir yarısı da %5, %6 pozitif de var. Hepsi birbirini götürüyor, nötrlüyor. 0'a 0 elde var 0. Yani bugün düşmesine rağmen bizim hisselerin bazıları düşüp bazıları yükseldiği için ne oldu? 0'a 0 elde var 0 oldu. Yani en son girdiğimiz Kardemir düşüyor. ARD yükseldi. Tamam, oradan iyiyiz de. AKGRT'de düştü. En son 2 gündür girdim ama çok düşmemiş bu. Yani çok hani %1, %2'ler en fazla zarar burada. Bunun çok satıma girdiği ve tekrar döneceğine istinaden girdik buraya. Dolayısıyla girdiğimiz şeyler alt tarafa indiği için Kardemir'de de çok satıma geldi. Daha da satmaya çalışıyorlar. Bakarsak, dikkat edersek bir yıllıkta bu kadar satış yememiş. Yani ilk defa bu kadar satış yiyor. Daha da düşürme ihtimalleri var. Düşerse benim için iyi olur. Daha da maliyet azaltırım. Yani maliyetim şöyle söyleyeyim. Belki bundan %4 zarardayız. Ne olur? %10 zarar olur. Maliyeti düşürürsek yarı yarıya %10 zarar geldiği zaman yine %5'e düşer. Bu sefer elimizde hisse çok olduğu için yukarı giderken daha çok kazanırız. Yani bu sürekli düşmeyecek. Bir zaman sonra duracak. Durduğu zaman zaten durma noktalarına gelmiş gibi gözüküyor ama burada borsada hiçbir şeyin garantisi yoktur yani. Bir gün çok iyi derler, ertesi gün öldürürler adamı. Bunun hiçbir şekilde garantisi yok. Hani biz burada yatırım yaparken kaybedeceğimizi bilerek yatırım yapıyoruz. Bunlar yatırım tavsiyesi olamaz zaten. Burada yapılacak bir şey yok yani. Hani burada eksi 0.73 yapmış BIST 100. Yani bizim hisseler eksi 2 falan yapması gerekiyordu ama hani burada eksi 2'yi göremiyorum ben. Yani eksiler var ama eksiler nerede var? Artılar da var yani. Bir tanesi diyelim eksi Türkiye Sigorta, onu nötrleyen Güler Yatırım var. Yani Türkiye Sigorta'yla Koza Altın'ı nötrleyecek Güler Yatırım var yani. Yani hepsine karşılık hatta daha da pozitif kapatmıştır muhtemelen. Burada 8-7 hisselik şey %2,5 yapmış. Yani burada diğerlerini zaten nötrleyecekler var da hani eksiler de var. Ee, Yani yapacak bir şey yok. Yani borsa düştüğü zaman biz de düşeceğiz. Ama önemli olan bizim az düşmemiz. İyi hisseler de az düşer. Önemli olan bizim yatırım yaptığımız sanayi sektörü. Yani üretim sektörü. Biz burada aslında BIST 100'e bakmamamız gerekiyor. Biz sanayiye bakmamız gerekiyor. Bizim düşüşümüz 0.70-69 sanayide de. Büyük hisseler çok düşmüş. %1 düşmüş. BIST 30. Neyse, herkese iyi günler. Anlatacaklarımız bu kadardı.